Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle PUBG oyuncusunu çizeceğiz. Başlayalım. Kağıdımızın orta üst kesimine bir tane uzun dikdörtgen çizeceğiz. Bu bizim PUBG oyuncusunun göz kısmını oluşturacak. Kaskındaki göz kısmını bu şekilde. Bunun içerisine de bir tane dikdörtgen daha çiziyoruz. Aynı paralellikte. Ve bu çizdiğimiz kaskı 3 parçaya bölüyoruz arkadaşlar. Orta tarafı biraz daha geniş olacak şekilde. Şimdi bu kaskımızın hemen üstünden uzunca bir çizgi çekeceğiz arkadaşlar. Ve bu çektiğimiz çizgiyi aşağıya doğru indirelim. Şu noktada bırakıyoruz. Aynı şekilde buradan çekelim. Şu noktada bırakalım. Şimdi aynı uzaklıkta olan buraya da bir çizgi yapalım. Yine paralel olacak şekilde. Ve yaptığımız bu dikdörtgenleri oval bir şekilde birleştirelim. Şimdi buranın zor kısmı kaskın yukarısını yapacağız. Biraz böyle geniş almak gerekecek. Başlayalım. Tam şu bölgeye küçük bir dikdörtgen yapıyoruz. Aşağıya doğru. Aynısını bu tarafa da yapalım.
Yaptığımız bu dikdörtgenlerin ortasına da küçük bir yarım daire yapıyoruz. Küçük bir yarım daire. Bu şekilde. Son olarak bu kaskımızın perçinlerini gösterecek olan 3 tane yuvarlağımızı yapalım. Başında, ortasında ve sonunda olacak şekilde. Şimdi arkadaşlar şu boğazından başlayan uzunca bir yarım daire yapacağız. Bu şekilde. Tam şu orta noktasına parmağınızı koyun arkadaşlar. Sağdan ve soldan kısa iki tane çizgi bırakacağız. Mesafeyi eşit anlama adına. Ve bunu aşağıdaki çizgiye paralel bir yayla birleştirelim. Bu yan tarafından gelen ve kaskımızla birleşen ikinci çizgileri de yapalım. Şimdi artık bu aşamada vücudumuza geçebiliriz. Uzunca aşağıya doğru iki tane çizgi çekeceğiz. Bu şekilde. Aynısını da buradan eşit uzaklıkta. Çektiğimiz bu çizgiyi de aşağıdan yine bir yayla birleştirelim. Ve belimize yine aynı çizgiye paralel kemerimizi konduralım arkadaşlar. Şimdi tam kemerimizin şuraya bir dikdörtgen yapıyoruz. Burada bir, biliyorsunuz PUBG'deki elemanın kiti bulunuyor. Bunun da yine içerisine bir tane daha küçük dikdörtgen yapıyoruz. Şimdi tam şu noktadan belimizin yanına uzunca bir çizgi çekelim. Aynısını şuradan da yapalım. Şöyle bir yay çizip bunu da belimizin yine aynı noktasına birleştirelim. Burada da yine aynı kitin bulunduğu bir dikdörtgen yapıyoruz. İçerisine de yine küçük bir dikdörtgen çiziyoruz arkadaşlar. Bu şekilde. Şimdi tam şu noktaya paralel gelecek, değecek bir çizgi çekip Yine bunun da aynı kalınlıkta ikinci bir çizgiyle kemerimizi oluşturalım. Şimdi tam bu boyun noktamızın alt tarafına bir tane küçük üçgen çizelim arkadaşlar. Bu şekilde. Yine bu üçgenlerin uçlarını iki tarafa doğru eşit uzaklıkta çekelim. Ve çektiğimiz bu üçgenleri tekrardan boyun noktamızla buluşturalım arkadaşlar. Bu iç noktasına kravatımızı yapacağımız için şu şekilde bir yay çizip bunu yine aynı eşit uzaklıkta birleştirelim. Şimdi artık burada kravatımızı yapabiliriz. Şu şekilde bir küçük şekil yapıyoruz. Bu şekilde aşağıya doğru gelen kravatın uç kısmını yapıyoruz. Ve kravatın en ucunu aşağı ile kemer noktasıyla birleştiriyoruz arkadaşlar. Sanki yakası açıkmış gibi bir hava veriyor. Şimdi iki tarafa iki tane cep yapalım. Eşit mesafede, eşit uzaklıkta. Bunları aşağıya doğru sanki dikdörtgen yapıyormuşuz gibi küçük indirelim. Ve şu orta noktaya bir nokta bırakın arkadaşlar. Bunları da şöyle bir yay şeklinde, küçük yay şeklinde birleştiriyoruz. Tam şu orta noktasına da bir nokta bırakalım ki düğmemiz olduğu belli olsun arkadaşlar. Şimdi artık pantolon kısmına geçebiliriz. Buraya bir küçük yay çizelim. Ve bu yaydan iki tarafa doğru çıkan bacaklarımızı yapalım. Şimdi buradan ayaklarımızı çekmeye başlayabiliriz. Şu şekilde ayaklarımızı çizgilerini çekelim. Ve bunları içeriye doğru kıvıralım arkadaşlar. Ayaklarımızın yine tabanının bulunduğu çizgileri yapalım.
Bu şekilde. Tam şu ayakkabılarımızın ortasıyla belimizi artık bombeli bir şekilde birleştirebiliriz. Tontik bacaklarımız var. Bu noktada ayaklarımızdaki botların çizgilerini yapalım arkadaşlar. Oval bir şekilde. Aynısını aynı hizadan buradan da yapalım. Şimdi belimizin şu noktasından gelip buraya da birleşecek olan belimizde bulunan kemeri yapalım. Bu bir. Bu iki. Tam şu noktaya da yine yukarıda yaptığımız gibi kitlerden bir tanesini yapıyoruz. İçerisinde dikdörtgenimiz bulunan. Şimdi burada da belimizde bulunan o çantayı yapalım arkadaşlar. Kısa çantayı şu şekilde yapıp düz bir şekilde belimize bağlıyoruz. Son olarak ceplerimizi koyalım. Pantolonla işimiz bitsin arkadaşlar. Şimdi tam şu noktadan başlayıp ince bir şekilde kemere doğru gelen bir çizgi yapalım. Yay yapalım arkadaşlar. Aynısını buradan da yapalım. Artık kolumuzu oluşturmaya başlıyoruz. Aldık ve birleştirdik. Bunların iki tane yukarıda karizma çizgileri var. Bunları yapalım. Şimdi bu tam noktadan çıkan iki tane küçük yay yapacağız. Birincisi bu. İkincisi de bu arkadaşlar. Parmaklarımızı oluşturmaya başlayabiliriz. Şimdi şu noktadan bir çekirdek tanesi yapıyormuşuz gibi kapalı birer tane parmak yapalım. Elinde eldiven bulunduğundan dolayı eldivenin uçlarını yapıyormuşuz gibi yapacağız. Bu şekilde. İkinci parmağımızı yapalım. Buradan da yine aynı. Tam şu noktadan başlayan üçüncü parmağımızı yapalım. Ve son parmağımızı da çıkartıp elimizi şu noktayla birleştiriyoruz arkadaşlar.
Aynısını buradan da yapalım. Buradan gelecek olan çizgiyle elimizi birleştireceğiz. Parmaklarımızın yarısından birer tane çizgi geçelim. Bunlar eldivenimizin çizgileri olacak. Aynısını buradan yapalım. Ve tam şu bileğimizin olduğu kesimden eldiven çizgimizi de yapalım. Biraz oval olacaktı. Şu şekilde. Tam şu kolumuzun bulunduğu yerden de arkadaşlar bir tane bant çizgisi yapıyoruz. Aynısını buraya da yapıyoruz. Böylelikle resmimizi tamamladık arkadaşlar. Resmimizi beğendiyseniz eğer kanalımıza abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Herkese iyi günler.